Ayakkabı istemiyorum. Onun yerine arabaya bir detailing yaptıracağım. Onu ver.
<laughs> Motor yağı değişimi. <laughs>
<laughs>
Bulurum. Geliyor musun? Tamam hadi gel. Hadi bay bay. Bir adet Alper geliyor. Az önce videoyu açtım. Dedim ki Alper yokken videoyu açayım dedim dedim. Sonra bir baktım çekmiyormuş.
Bayağı iyi açmışsın.
Evet, bir baktım bir sürü fotoğraf çekmişim onun yerine. <laughs> Kendi kendime.
Merhaba. Bir şey içecek misin?
Ben içiyorum. Havuç ve elma suyu.
Oy. Ben de çantaya gidiyoruz ayrıca. Bir de şey doludur herhalde.
Şimdi doldurduk. Aha.
Tamam. Teşekkür ederim.
Neyse kendi kendime işte öyle bir sürü fotoğraf çekmişim. Selfie. Açtım sadece. O yüzden şimdi gel beraber açacağız videoyu.
Hadi.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Selam millet.
<laughs> Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Antalya'daki tatilimiz bütün hızıyla devam ediyor.
Evet.
<laughs> bir, bir önceki videomuzda böyle gece aktivitelerinden biraz bahsetmiştik.
Ediyor.
Çünkü geceydi yani gündüz çok yorgunluk video çekememiştik. Bugün biraz gündüz vakti burada neler yapıyoruz onu paylaşmak istiyoruz.
Gündüz vakti. Ben güneşten kaçıyorum.
<laughs> Alper klimalı alanlara ve gölgelere sığınmakla ve gölgeleri kovalamakla geçiriyor. Ee, sürekli omzum sızlıyor, işte şu sızlıyor, bu sızlıyor. Ben de e, güneşten maksimum faydayı sağlamaya çalışıyorum aslında olabildiği kadar. Şu anda sahildeyiz. Hemen manzarayı göstereyim. Şu anki manzaramız da güncel. Şöyle sahildeyiz. Burada bir gördüğünüz gibi çimlik alan var. Çimlik alandayız. Şurada ileride kumluk bir alan var. Ee, şu tarafta da iskele var. Görünüyor mu bilmiyorum. Ee, biz genelde çimlik alanda takılmayı tercih ediyoruz. Ben şahsen kumdan nefret ediyorum.
Bizim de bu taraf boş taraf.
Tabii diğer taraf daha var.
Bir de bu, bu kadar da yan tarafta var. Orası full.
O oldukça kalabalık oluyor. Burası hem sakin oluyor.
Evet, dediğim gibi çimlik olduğu için ve kum berbat bir şey yani. Çok hiç sevmiyorum. <laughs> E, o yüzden böyleyiz. Genellikle bir şeyler içiyoruz, dinleniyoruz, yatıyoruz. Bir şeyler izliyoruz, kitap okuyoruz. Gündüzleri genelde böyle geçiyor. Yüzüyoruz tabii ki.
Hadi.
Hadi biz serilmeye devam.
Sen güneşlen de ben de gölgeye yatayım.
<laughs> Sen de hadi bul gölge. Alper, bu ne?
Lanet olsun şimdi.
Ne yani?
Havuç elma.
Ne işe?
Yanmamızın sebebi.
Ne işe yarıyor?
Ya ben anlamadım abi. Her sene kullandığımız güneş yağı havuç suyu içtikten sonra saçma sapan bir şekilde yakmaya başladı ya. on beş dakika güneşe çıktım. İki gündür şey yapamıyorum. Denize giremiyorum. Yanmaktan. Saçma sapan bir şey ya.
Bu. Şimdi dediler ki güzel yanmak istiyorsan havuç suyu içmen lazım. Biz ilk gün geldik. Dedim ki havuç suyu içelim. İçtik havuç suyu. İlk gün de güneşe çıkmıyoruz. Yani Antalya, tamam daha önce güneşe çıktık ama Antalya'nın güneşi daha beterdir diye havuç suyunu içtik. Bir iki saat sonra dedik ki bari bir denize girelim ama denize girerken de dedik şey yapalım. elli faktörleri sürelim. Hani iyice korunalım. Neyse sürdük, girdik. on beş dakika yüzdük, çıktık ve haşat olmuştuk. <laughs> Bildiğiniz haşlandık. Ben de bilmiyordum havuç suyu diye dur diye düşünüyorum yani. Çünkü krem yeni bir krem dedik ki acaba krem elli faktör artık hani eski bir krem olsa geçerli olmuyor falan. Hani geçen seneden olanları kullanamıyorsunuz. Koruyuculuğunu kaybediyor diye ama hayır, krem de yeniydi. Bunu havuç suyuna bağladık ve Alper o günden beri çok mutsuz. Ama ben bugün yine içiyorum. Sen de içer misin? Söyleyeyim mi sana da?
Hayır. Hayır. Hayır asla. Sapan bir şey yok. Ne diyorsun ya? Yandım.
Hızlıca bronzlaşmak, hatta haşlanmak isteyenler havuç suyu içip güneşe çıkabilir arkadaşlar ama tavsiye etmiyoruz.
Arkadaşlar siyah yapmayın.
Yanarsınız.
Acıktık.
Evet, acıktık.
Ya ben acıkmadım da Cansu acıktı.
Ben acıkma.
Ben de spor olsun diye yiyeceğim herhalde.
Evet, ama yiyecek misin dedim, yerim dedi yani. Bence acıktı. Gizli acıktı. Söylemiyor.
Protein yerim ya. Yapacak bir şey.
Ben de acıktım. <laughs> Salata falan yerim. Ben de çok bir şey yemem yani. Sıcaklık. Ay, bugün çok rüzgar var dışarıda ya. Tam yani çekim yapacağımız günde bu kadar rüzgar olması e, kötü oldu yani ama yapabildiğimiz kadar yapacağız.
Kısmet.
Şimdi bu ne, ana restoran mı?
Ana restoran kapanmış galiba zaten.
Ana restoranı kaça kadar?
Saatini geriye.
İki buçuk. <laughs> Kapalıymış. <laughs> Dönüyoruz.
yirmi dört saat açık olana gideceğiz şimdi.
Şimdi evet. <laughs> Ne de güzel. Saat kaç oldu ki? İki buçukta kapanıyor. Geçti demek ki iki buçuk.
on dört kırk iki şu an.
Tamam. on iki dakikayla olsun.
Sağlık olsun.
Evet. Bu arada böyle asansörden mi?
Gel şu asansörlerden çıkalım.
Mağazalar var otelin içinde. Enayi avı. Enayileri avı.
Ne kadar ayıp ya. Bayağı talep var ama ya.
Öyle ama ya dışarıdaki fiyatların ne bileyim iki, üç, dört, beş katı kadar.
Ne yapsın adam, kirayı çıkaracak.
Evet. Ee, çok mecbur kalmadıkça tercih etmemek lazım. Biz hiç etmiyoruz. Etmedik yani. Mecbur kalmadık. <laughs> Umarım mecbur kalmayız. Şöyle bakalım, aynadan gösterelim o zaman kendimize. Yazlıkçı. Tatilci modu daha doğrusu. Artık yazlıkçıdan çıktık ya.
Burası çikolatacı.
Ha, burası evet. Bunlar el yapımı mı?
Ee, muhtemelen.
Galiba değil mi? İçeride abla çikolata yiyor. Yiyecek, seçiyor. Benim tabii çok aram olmadığı için
Ha, burası da yirmi dört saat açık olan restoran.
bir ilgi duymadım. Evet. Bakalım ne yiyeceğiz? Sen ne yiyeceksin?
Bilmiyorum, bakacağım menüye. Ya baktım da bilmiyorum, karar vermedim. Döner olur.
Evet.
Tekirdağ köfte olur. Kuzu kaburga yer misin?
Menüye bakıyoruz. Ne?
Kuzu kaburga yer misin?
Yok yemem ya bu sıcakta. Yaprak ciğer yiyeceğim ben.
Afiyet olsun.
Yaprak ciğer ve şu pane tabağından alalım mı?
Söyle istiyorsun.
Bu neymiş? Domatesli. İstemiyorum. Yiyecek misin? Çiğ etleri.
Birazdan. Önce dönerimi yemek istiyorum. Ben balık söyledim.
Balık, deniz mahsulü salata demek istiyorsun. Aa, pardon, deniz mahsulü makarna.
Benim için balık.
Senin için balık.
Benim için balık.
Güzel mi?
Güzel.
Ne yiyorsun?
Döner.
Ne kadar değişik bir şey yiyorsun.
Ne yapayım?
<laughs> Yeniliklere ne kadar da açık birisi.
Hollanda'da bulamadığım şeyi yiyorum ya. Ne?
Ne kadar da yeniliklere açık birisi.
Vallahi gurbetçiyim ben. Hollanda'da bulamadığım şeyleri yiyorum. Zor buldum yani. Döner bulunuyor tabii de. Zor buldum iyisini. O yüzden bulamadığım şeyleri yiyorum.
Ben ben ne yiyorum onu göstereyim. Deniz mahsullü, mahsullü
Mahsulü.
fettuccine ve bir pane tabağımız var. Güzel gözüküyor. Güzel mi döner?
Bence güzel.
Güzel mi?
Yemedim ama.
Makarnanın tadına bakayım. Hmm. Yandım. Doyurdun mu karnını?
Doyurdum.
İyi ki aç değildin ha. Bir tabak döner yedin, o etleri yedin.
Olur öyle. Seni kaydıraklara götüreyim mi, su kaydıraklarına?
Bugün mü gideceğiz?
Ya istemiyor gibi hareket etme.
Gidebiliriz de. Bir düşüneyim ben.
Sen bir düşün. Ona göre devam edelim.
Aa.
Bak şurada pastane var, görüyor musun? Sanki bilmiyormuşum gibi.
Pastaneyi ben çok iyi biliyorum. Bakalım mı bir tatlılara?
Hadi yürü.
Bakalım.
Çok ihtiyacımız var tatlı yemeğe.
Ama tatlı ihtiyaçtan yenmez zaten. İnsanın canı çektiği için yer. Ne yiyeceksin?
Pasta şefi değişmiş. Şunlar geçen sene Kemer'de vardı da.
O limonlu değil mi? Yemiştik onda. O limon top.
O şey vanilya limon şey oradan gelmiş.
Top var. Aynen. Ben bir tane şundan denemek istiyorum. Dondurma da mı aldın sen?
Hmm.
Ya ne ara aldın?
Kıskandın mı?
Neli?
Hmm.
Tatlı nasıl? Güzel mi? Yedim ki ben onda. Laf olsun diye soruyorum. Tam benlik. Çok hafif. Al bakayım. Nasıl su?
Güzel ya.
Güzel mi? Saçların çok uzamış.
Evet.
Su ıslanınca fark ettim şimdi.
Kestirelim mi artık? Yeter mi bu kadar?
Sen bilirsin.
Yeter bence. Çünkü bir kış girecek şimdi araya. Orada düzgün berber bulmak da zor. Yani vardır muhakkak da.
İşte o yüzden kestirmemen lazım. Çünkü bir kere kestirirsen hep kestirmen lazım.
Tamam da bir sene daha bu saçın uzadığını düşünsene.
Uçlarından aldıracağız.
Kuşlarını aldırmak ne ya?
<laughs> Kız taktiği, uçlarından aldırmak.
Ya bırak, ondan sonra evde sen kesmeye kalkacaksın benim saçlarımı.
Ben keserim.
Deneysel kesimler olacak evde.
Çok güzel keserim ben.
Ya bırak.
Benim annem çok güzel saç keser mesela. Bana geçmiştir illaki.
Ya böyle bir şeye dayanarak saç kesilir mi ya?
Ya, keserim ben. Bak ben keseyim evde. Beğenmezsen berbere gidip zaten kestirirsin komple. Nasıl? Video çekeriz.
Hayır. Böyle bir şey riske atamam.
Evet evet. Ama zaten kestireceksen
Komple kestireceğim demiyorum ki.
nasıl kestireceğim diyorsun?
Şu arkaları falan baksana saçlarım. Yani bu ne?
Tamam.
Bakayım şöyle gözlüğünden görüyorum şu an. Bayağı saçma uzun yani.
Düşüneceğiz bunu, tamam.
Şöyle belime gelecek neredeyse.
<laughs> Yok, beline gelirse kıskanırım, o yüzden olmaz.
Tövbe tövbe.
<laughs> Benimkiler, ay benimkiler belime gelsin yani.
Kıskanırım diyor. Ya bırak.
Oylama yapalım mı?
Yapalım.
Kestireyim mi kestirmeyeyim mi saçları?
Tamam.
Milletin de çok umurundaydı benim saçım.
Aynen.
<laughs>
Olsun. Bir Alper saçlarını kestirsin diyenler aşağıya yorum yapsın.
Ha baksana abi, saçımı niye kestirmeyeyim ya?
Kestir, ke, şey, kestirmesin diyenler bırakmasın.
Yok, herkes bıraksın ya. Yorum yapın ya. Yorum önemli.
Aynen. Yorum yapın.
Hadi gel sen de.
Geliyorum.
Arap bacı gibi çıktım bak saçlarına bak.
<laughs> Bu bizim en sevdiğimiz havuz değil mi? Benim öyle.
Böyle konuştuğumuza bakmayın. İkinci çekim. Yine birinde Cansu kamerayı açmamış.
<laughs> O yeni kamerayla evet alışmak biraz zor.
Gerizekalı gibi konuşup duruyoruz kendi kendimize.
Ee, bu havuz şey, çocuk yasak havuzu.
Adult havuzu işte. on altı yaşından küçükler giremiyor.
<laughs> Evet, e, giremiyorlar o yüzden biz seviyoruz burayı yani. Tabii ki çocuklu aileler çocuk havuzunda eğleniyorlar yani. Biz de çocuğumuz olunca orada eğleniyoruz. Sonuçta çocuklar gürültü yapıyor.
Evet.
Atlıyorlar, zıplıyorlar haklı olarak yani tatilde onların da tek hakkı bu yani zaten. Ama böyle bir opsiyon olması burada çok güzel yani.
Güzel.
Bomboş zaten oluyor, sakin oluyor. O yüzden biz de değerlendiriyoruz. Hadi şimdi yarış.
Hadi.
Kim en çok daha nefesini tutacak?
Hadi bakalım.
Hazır mısın? Şuraya gel, kamerayı sen de üç deyince başlıyoruz.
Kaçta başlıyoruz?
Ne demek kaçta başlıyor?
Hı. <laughs>
<laughs> Hazır mısın?
Hadi. Bir dakika. Nefesimi düzenleyeyim.
Kazanan, kaybeden ne ısmarlayacak? Biraz şu tarafa doğru gel.
Tamam, ne ısmarlıyor kaybeden?
İşte bilmiyorum.
Şöyle bir şey.
Burada yetmiş milyonu <laughs> iki bin takipçinin önünde. <laughs>
Ben otelde her şey dahil de ekstra neyi şey yapabilirsin?
Başka bu Hollanda'da.
Ha tamam.
Hollanda'da bir şey ısmarlarsın artık bana. Çanta mesela, ayakkabı, öyle bir şey.
O nasıl ısmarlamak lan?
Tamam hadi. Onu sonra düşünürüz hadi o zaman.
Yok yok, önceden söyle. Bir şey adı olsun ki ben sonradan.
Tamam bir, bir tane sneaker ayakkabı alırsın.
Tamam. Tamam, anlaştık.
Tamam. O zaman hadi. Bir.
üç iki.
Bir.
Ne oldu? Niye çıktın?
Hapşırış ya.
<laughs> Niye çıktın ki? Daha yeni başladı.
<laughs> Tamam, bu sayılmaz, bir daha.
Hayır ya, geçmiş olsun, kaybettin.
<laughs>
Tamam, ben şey istemiyorum.
İyi ya.
Ayakkabı istemiyorum.
Ay, ne
Onun yerine arabaya bir detailing yaptıracağım. Onu ver.
<laughs> Motor yağı değişimi. <laughs>
<laughs> Yok, onları tamam, onları ben yaparım.
Hadi birazcık yüzelim mi?
Hadi yüzelim. Ağzımıza güneş vururken
Bir videonun daha evet sonuna geldik. Güldük, eğlendik. Sabah hapşıracak. Bitti işte, hapşıramadım. Ah.
bir videonun daha sonuna geldik böylece.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir tatil gününde nasıl yan gelip yatılır, <laughs> yiyip içilir ve başka da hiçbir şey yapılmaz.
Adlı çalışmamız
Hep birlikte görmüş <laughs> olduk.
artık havada
Ama güzel. Bol güneşli.
güneş şey oldu. Artık çekiliyor.
Gayet güzel.
Akşam oluyor ya. Akşamüstü artık.
Evet, saat kaç bilmiyorum. Saatimiz yok, telefonumuz yok, hiçbir şeyimiz yok.
Saat şu an muhtemelen beş buçuk altı.
Aa, on yedi yirmi iki. on yedi yirmi iki.
Doğru tahmin ettim.
otuz dört derece. Gayet güzel. Tarih dokuz Nisan diyor ama pardon, dört Eylül ters yazmışlar. Amerikan.
Neyse. Ee, o zaman biz gidelim.
Evet.
Hazırlanalım. Sonra da yemeğe gideceğiz. Bu akşam amcamla yemek yiyeceğiz. O da burada. Onunla yemek yiyelim. Gecikmeyelim. Ayıp olmasın. O zaman
Bir sonraki videoda muhtemelen Aquapark'ta olacağız.
ha,
Buranın çok büyük, çok güzel bir aquaparkı var.
Cansu'nun çok sevdiği.
Ben çok seviyorum. Alper biraz korkuyor.
Ee, muhtemelen o- orada bir video çekmek istiyorum ya. Kendim için böyle bakıp nasıl eğleniyorum.
Anı olsun diye mi kendine?
Görmek istiyorum, evet. Çok seviyorum. Böyle. O zaman
O zaman ki kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Aqua Park mı olur bilmiyorum ama görüşürüz.
evet, bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bay bay.
Bay bay.